Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çekti arkadaşlar. Hakmar'dan ve BİM'den aldığım ürünleri göstereceğim. Çok bir şey bulamadım aslında. Hatta BİM'den hiçbir şey bulamadım. Sayılır bir tane bir şey bulabildim. Hakmar'da birazcık da buldum yani. Şöyle bir dakika. Hemen çıkartayım arkadaşlar. BİM'den şöyle bir beslenme kabı buldum. Çok tatlı değil mi? Ben gördüğümde aşık oldum ve çok ucuzdu. 30 liraydı. Arkadaşlar aslında BİM'de bayağı bir 10 tane falan ürün vardı ama hiçbiri de bence güzel değildi. Güzel ürünler kalmamıştı. Dediğim gibi bu BİM'den şimdi Hakmar'ın poşetine koydum. Hakmar'a şöyle bir etiket aldım. Aşık olacaksınız. Şöyle çok tatlı. Şöyle koyalım bunu da. Neyse arkadaşlar şöyle bir defter Hakmar'dan buldum. Çıkartayım bunu. Bir dakika. Şöyle bir biraz böyle bir şey. Sonra diğer defterimize geçelim. O da böyle aynı marka. Da Hakmar böyle. Biraz üzere. Böyle bir kalem de buldum. Şöyle. Aslında bunun başka renkleri vardı. Ama ben bunu aldım böyle bir renk. Ve sıradakine geçelim. Böyle bir defterde Hakmar'ın kalem şöyle kalsın mı? Sonra ise arkadaşlar pirinç böyle. Çoğu şeyi zaten Hakmar'dan aldım. Sonra ise arkadaşlar yine Hakmar'ın şöyle bir defteri. Arkadaşlar şunu şuradan bir koyayım da şuraya. Böyle gördüğünüz üzere durun arkadaşlar. Ve resim defteri. Bu da Hakmar'ı çıkartmış. Evet arkadaşlar şöyle ilk fiyatlarını diyelim. Burada faturamız var. Bunun fiyatını hatırlıyorum. BİM'den aldım bunu. 29 lira 30 kuruş arkadaşlar. İçinde ise detaylı göstereyim şöyle. Şöyle bir şey böyle çatılı var, kaşığı var. Çok tatlı değil mi? Acayip tatlı ve ilgimi çekti benim. Şöyle bir yanı var. Ve bir yanında da böyle arkadaşlar. Kapatalım hemen şunu. Bunu da kapatalım da. Evet arkadaşlar. Ay bunu böyle değil. Şöyle. Evet arkadaşlar dediğim gibi 29 lira 30 kuruş. Buna şu resim defterin fiyatına bakalım.
Ben bulayım yeni. Evet arkadaşlar, resim defteri 59 lira 90 kuruş. Şu resim defteri 59 lira 90 kuruş. Böyle bir resim defterimiz var. Sonra arkadaşlar ne varmış? Şu pilide bakalım hemen. Pilitimiz kaç liraymış? Evet arkadaşlar, pilit durum ne yazıyor? Gel, pilitimiz 54 lira 90 kuruş. Şöyle. Pilit. Ben büyük boy aldım. Küçük var, küçük boy ve orta boy da var. Sonra arkadaşlar şöyle bir okul seti var. Yani böyle bir set. Tombow diye bir kalem seti. Şöyle. Bunun fiyatını arkadaşlar bu 129 lira. Şöyle bir üçlü set. Sonra şu resim etiketi acayip tatlı. Hemen bunu da arkadaşlar. Bu arada arkasında da var 12 lira 95 kuruş. Böyle arkasında da var. Bayağı avantajlı ve çoklu bir şey ve şunların tatlılığına bakın. Şimdi bunların fiyatına bakın. Arkadaşlar, bu defterler 49 lira 95 kuruş. Toplam fiyatımız ise ne diyor? 456 lira 55 kuruş tutmuş toplam. Yani burası toplam öyle tutmuş. Bunu saymıyoruz çünkü bu BİM'in. Hakmar'ınkinin toplamı 490 ay 460 ay 456 lira 55 kuruş. İsteyenler alabilir. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.